Evet arkadaşlar, bu dersimizde iç açıortay ve dış açıortayın temel bilgilerini bir hatırlayalım. Burada mesela AD'nin açıortay olduğunu vermiş zaten. Diğer kenarlara da birer isim verelim. Mesela B kenarı, C kenarı, A1 ve A2 dersek açıortayımız şöyleydi. C'nin aşağısına oranı B'nin aşağısına oranı, yani C bölü A1 eşittir B bölü A2 dediğimizde bu iç açıortayın oranını veriyordu. Buna basit bir örnek yapalım. Mesela aşağıda yine şurada açıortay olsun. 5'e 3 olsun. X'e Y olsun. Şöyle yapabiliriz. Mesela 3'ün X'e oranı 5'in Y oranı. Burada mesela 3Y eşittir 5X. Hatta Y yerine 5A, X'ine de 3A diyebiliriz. Böyle bir orantı kurulabilir. Şimdi gelelim dış açıortaya. Mesela A açısının dış açıortayı şu çizdiğimiz AD olsun. Şöyle ki alfaya alfa. Mesela kenarlara isim verelim. Şimdi bizim buradaki esas üçgenimiz şu içini boyadığım üçgen. Yani şu esas üçgenimiz burası. Açıortayın bittiği noktadan başladığı noktaya köşelere uğrayarak geleceğiz. Yani şöyle x'in b'ye oranı x artı a'nın c'ye oranı diyeceğiz. Yani x'in b'ye oranı eşittir x artı a'nın c oranı diyeceğiz. Buna basit bir örnek yapalım. Mesela kenarlarımız 4, 5, 6 olsun. Şöyle bir de dış açıortay çekelim. Alfa alfa. Şu CD uzunluğuna da x diyelim. Şimdi burada D'den A noktasına benim için taradığım üçgenin köşelerine uğrayarak geleceğiz. Yani x'in 4'e oranı, şöyle x görünsün. X'in 4'e oranı x artı 5'in 6'ya oranı olacak. Yani burada x bölü 4 eşittir x artı 5 bölü 6. İçler dışlar yaptığımda 2x 20 oldu. X'i de 10 diye bulmuş olduk. Şimdi iç teğet çemberinin merkez dediğimizde arkadaşlar şu O1 noktası mesela mavi çemberin merkezi olsun. Bu mavi çembere merkezine B'den gelen açıortay olur. A'dan gelen de açıortay olur. Öyle olunca C'den gelen de açıortay olmak zorundadır. Yani burada diyorum ki AO1 ve diyelim ki BO1 açıortay ise CO1 de açıortay olmak zorundadır. Olmak zorundadır. Yani bu şey için de geçerli. Mesela CO1 ile BO1 açıortaysa AO1 de mecbur açıortay olmak zorundadır. Onun için de geçerli. Az öncekinin benzer durumu dış teğet çemberde de geçerli arkadaşlar. Mesela şu O2 noktası bu sarı çemberin merkezi olsun, dış teğet. Şimdi C ile O2'yi birleştirirsem burası açıortay oluyor. Ondan sonra mesela B ile O2'yi birleştirirsem burada açıortay oluyor. Mesela A ile O2'yi birleştirirsem o da açıortay. Yani mesela AO2 diyelim BO2 ve CO2. Bunlardan herhangi ikisi varsa üçüncü de açıortay olmak zorundadır. Yani herhangi ikisinin açıortay olduğunu biliyorsak, şu düzgün yazalım. Açıortay olduğunu biliyorsak üçüncü de açıortay olmak zorundadır. Üçüncü de açıortay olmak zorundadır. Evet. Şimdi burada da arkadaşlar mesela şöyle diyelim ki AO B, diyelim ki OC AOB'nin açıortay olmuş olsun. O zaman ben mesela açıortay üzerindeki bir noktadan kenarlara yükseklikler indiğimde bu yükseklikler aynı olur. Hatta burada mesela geriye kalan şurada taradığım yerler de aynı olur. Bunun sebebi de burada aslında şey var arkadaşlar. Mesela iki tane eş üçgen var. Mesela şu içini boyadığım üçgenle içini şu an boyadığım üçgenle şimdi diğer üçgen pembeyle içini boyadığım üçgen, bunlar eş üçgenler oluyor. Şöyle ki alfa 90 teta dersem alfa 90 teta oluyor. Yani burada mesela ne diyoruz? İki tane eş üçgen var. Yani bilgimiz de şuydu aslında. OC Açıortay ise C'nin, mesela şuraya E diyelim, şuraya F diyelim. C'nin E'ye uzaklığı eşittir C'nin F'ye uzaklığı, aynı zamanda O'nun E'ye uzaklığı eşittir O'nun F'ye uzaklığı olmalıdır. Yani açıortay üzerinde alınan bir noktanın kollar olan uzaklığı eşittir. Evet, açıortayın temel bilgileri bu kadar.